Merhabalar arkadaşlar. Bugün oyunbutonu.com'dan beceri oyunu oynayacağız. Bu beceri oyununa ulaşmak için sağ üst kısımdan arama butonuna Cube Shift yazıyoruz arkadaşlar. Ardından Enter'a bastıktan sonra karşımıza oyun çıkıyor. Giriyoruz. Burada size bir özellikten bahsetmek istiyorum. Buradaki ampul işaretine tıklarsak arka plandaki rengi azaltır ve bu da göz yorgunluğumuzu alır. Yanındaki ise tam ekran modu arkadaşlar. Ben genellikle tam ekran oynuyorum. Ve play'e basıp yani oynaya basıp oyunumuzu açıyoruz. Bir reklam çıkıyor karşımıza. Burada sağ alt kısımdan oka tıklayarak geçiyoruz reklamı. Oyunumuz açıldı şu an arkadaşlar. Buradan play'e basıyoruz. Bu oyunumuz şu şekilde oynanıyor. Faremizin sol tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Ve ardından bu görünen pembe kübün şeklini ayarlıyoruz. Şu şekilde olacak. Basılı tutuyorum ve oyun başlıyor. Ve bu kutulardan geçmeye çalışacağız. Ben bunu buradan geçmek için tabii ki de faremi en aşağı doğru çekeceğim. Kübü yatay yapacağım ve geçeceğim arkadaşlar. Buradan geçmek içinse biraz daha böyle büyütmek lazım. Evet, bu kadar büyütmem yeterli. Ve finish kısmına ulaştık. Gerçekten zor bir beceri oyunu. Bunu yapmak için biraz becerikli olmak lazım arkadaşlar. Mesela buradan biraz daha büyüterek geçebilirim. Burada en aşağıya. Burada biraz büyütmem lazım. Ve bu şekilde tamamlamam lazım bu oyunu. Gerçekten beceri isteyen bu oyun arkadaşlar. Burada levelimiz yazıyor. Şu an level 5'teyiz. Ve 301 elmasımız oldu. Buradaki mağaza seçeneğinden elmaslarımız arttıkça kübümüzün rengini değiştirebiliriz. Ama şu an yeteri kadar elmasımız yok. Biraz daha oynamamız lazım. Şimdi tekrardan küplerin altından geçiyorum arkadaşlar. Yolda elmaslar oluyor, görüyorsunuz. Onları da topluyoruz. Bir yerden elmaslarımız artıyor. Bunun için biraz daha ince yapmam lazımdı sanırım. Evet. Arkadaşlar şu gördüğünüz Fever yazısı ise gördüğünüz gibi küplerden geçtikçe orası artıyor ve bizim daha iyi bir skor almamızı sağlıyor. Ya buradan mouse'u yani fareyi en yukarı doğru çekerek geçebilirim. Evet, düşündüğüm gibi oldu. Ve bitirdim şu an 6. leveli de. Devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten oyunbutonu.com'da gördüğüm en güzel oyunlardan bir tanesi bu da. Beceri isteyen bir oyun. Neredeyse her gün burada oyun oynuyorum arkadaşlar.
Burada çok çeşitli oyunlar var. Günde 100 tane oyun yükleniyor neredeyse. Hangisini oynayacağımı şaşırıyorum arkadaşlar. Bugün bunu seçtim. Çok güzel gözüktü. Evet arkadaşlar, burada heyecanlanmamız lazım bence. Şu anda level 9'a geldim ve 525 elmasım oldu. Şu anda oyun gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Ve daha da hızlanıyor geçişler. Ben neredeyse yani hiçbirine takılmadan geçiyorum. Elim alıştı biraz arkadaşlar. Evet, şu an bizi gerçekten biraz daha zorlu bir görev bekliyor. Gitgide küçülüyor orada aslında. Gördüğünüz üzere arkadaşlar mouse'u, fareyi bazen tam ayarlayamıyorum. Ve gördüğünüz üzere zarla zorla geçtim arkadaşlar. Evet, şu an yeni bir bölümdeyiz. Evet, burada hızlı olmamız gerekiyor arkadaşlar takılmamak için. Hepsinin bir sonraki mesela kutunun ayarını görmemiz lazım. Yoksa gerçekten geçmekte zorluk çekeriz. Şu an benim yaptığım gibi. Ve kolaylıkla geçtim. Şu anda level 13 oldum. 754 elmasım var arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynadıktan sonra eğer ki benim bu skorlarımı geçebilirseniz bu aşağıdaki yorum kısmına yazın arkadaşlar. Ben bunları takip ediyorum. Benim skorumu geçen olabilirse tekrardan oynuyorum. Siz de oynayıp skorunuzu yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve burada Facebook, Twitter, WhatsApp ve Messenger gibi yerlerden arkadaşlarınızla paylaşıp oynayabilirsiniz. Aranızda rekabet edebilirsiniz arkadaşlar. Oyunbutonu.com'a ulaşmak içinse açıklama kısmında bıraktığım linklerden ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.